Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi'adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha ve tesbihatiha ve tekbiratiha amin. Esselamu ala men ittaba'al huda vel melamu ala men ittaba'al heva. Ala Resulina Muhammedin salavat. Muhterem kardeşlerim, Allah izin verirse bugün insan fıtratının namaza ve özellikle ikindi namazına ne kadar muhtaç olduğunu, insan ruh ve kalbinin bununla ne kadar güzel bir ilaç, bir teselli kalp bulduğunu anlatan bir ders okuyacağız. Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri, Allah ebeden razı olsun, şefaatlerine nail eylesin inşallah. Her bir namazın ayrı bir şey temsil ettiğini ve bu temsil ettiği şeyin de insan ruhuna bakan yönleri olduğunu, insanın ruhunu bu noktada terbiye etmek noktasında güzel bir ilaç hükmünde o namazın da adeta Cenab-ı Hak tarafından bize farz kılındığını, Allah'ın rahmetinden, hikmetinden ve şefkatinden kaynaklandığını, Allah bizi o noktada, o vakitlerde huzuruna çağırmakla bize büyük şefkat ettiğini, büyük merhamet ettiğini ve büyük büyük nimetlere mazhar olacağımızı ruhumuza hissettirmesi noktasında muazzam bir özelliğe sahip olduğunu ihsas ettiriyor bu dersler. Şimdi malumunuz birinci nükte namazın manasını anlatıyor. Cenab-ı Hakk'ı tesbih ve tazim ve şükürdür. Yani celaline karşı Subhanallah, kemaline ve büyüklüğüne, azametine karşı Allahu Ekber, cemaline karşı da Elhamdülillah demek. Bununla beraber ubudiyetin manası kul Cenab-ı Hakk'ın huzurunda aczini, zaafını, fakrını, naks ve kusurunu ilan etmeye ve Cenab-ı Hakk'ın huzurunda adeta dertleşmek için gidip durumunu Cenab-ı Hakk'a arz etmeye vesile olan bir haldir ubudiyet. Yani ubudiyetin manası bu. Kulluğun manası bu. Ben sıkıntılıyım ama sıkıntımı giderecek bir merci. Ben acizim, bir şey yapamıyorum ama her şey yapabilecek bir merci, bir makam var. Bu da Allah'ın makamı diye Allah'ın huzuruna bu manada teveccüh etme ve Cenab-ı Hakk'a ihtiyaçlarını arz etme durumu var burada.
Şimdi üstadımız dördüncü nüktede de kainatın büyük bir saat hükmünde kabul edilebileceğini, saniyesi hükmünde gece ve gündüzün, dakikası hükmünde senenin, saatleri hükmünde insan ömrünün ve gün milleri hükmünde de kainattaki büyük devirlerin adeta birbirine tekabül ettiğini, saniyelerin çalışmasıyla dakikanın, dakikaların çalışmasıyla saatlerin, saatlerin de ilerlemesiyle ve çalışmasıyla da gün millerinin de en son biteceğini ifade ediyor. Birbirlerine bakarlar, birbirlerinin hükmündedirler manasında. Şimdi ikindi vakti bize neyi hatırlatır? Bunu okuyacağız. İkindi vaktinde kılınan namazın bize neler getirdiğini, kalp ve ruhumuza neler sağladığını, nasıl faydalara düçar olduğumuzu anlatan muazzam bir eser. Cenab-ı Hak istifade etmeyi nasip eylesin ve azami derecede kalbimize, ruhumuza bir ilaç hükmünde olmasını nasip eylesin, müyesser eylesin. Amin. Asır vaktinde, ikindi vaktinde ki o vakit nedir bu vakit? Hem güz mevsimi hazinanesini ve ihtiyarlık haleti mahzunanesini ve ahir zaman mevsimi elimanesini andırır ve hatırlatır. Az evvel bir kainatın büyük bir saat hükmünde olduğunu ifade ettik. Üstadımız orada ikindi vaktiyle alakalı şunu ifade buyuruyor. Günde ikindi vakti, yani artık gün tamamlanmaya ve bitmeye doğru gidiyor. Yani günün yolculuk vakti. Seneye geliyoruz. Yaz bitmiş, güz gelmiş, artık hazan mevsimi. Artık sene ölmeye, kışa doğru gitmeye, beyaz kefen giymeye doğru bir berzaha girmiş, bir giriş kapısına girmiş adeta. Günde de ikindi vakti böyle akşama doğru ve güneşin batmasına doğru bir zamandır. Yani günün en kamil vakti olan öğle ile günün öldüğü vakit hükmündeki akşam vakti arasındaki bir berzah, bir geçiş. Bununla beraber insan ömründe de ikindi vakti insanın ihtiyarlığını hatırlattırır. Yani bu insan da artık dünyada şu kadar sene yaşadı. Evet ölmedi ama ölmeye doğru. Evet daha bir yere gitmedi ama gitmeye doğru adeta hazırlanan bir yolcu hükmündedir insan. Peki kainatta ikindi vakti hangi vakte işaret ediyor? Bu da ahir zaman peygamberinin gelip artık bundan sonra kıyameti bekleyiniz dediği ve ben ve kıyamet şu iki parmak gibiyiz diye ifade buyurduğu zamanı hatırlatır. Artık gün ölmeye, Sene ölmeye, insan ölmeye, kainat ölmeye, kıyamete doğru gitmeye ve büyük bir yolculuğa hazırlandığı vakte tekabül eder, karşılık geliyor. Peki bu durumda, bu vakitlerde insan ne yapmalı? Yani her şey batarken, her şey sönmeye doğru giderken ben dahil, acaba ben ne yapmam lazım? İşte İbrahim Aleyhisselam la uhibbul afilin demiş. Yani güneş Rabbimdir diyor, sönüyor, batıyor. Yıldızlar, onlar da sönüyor, batıyor. Ay sönüyor, batıyor. Yani dolayısıyla bunu büyütelim. Mevcudat sönüyor, batıyor. Ben kimi Rab kabul edeceğim? La uhibbul afilin. Ben sönenlere, batanlara muhabbet beslemem. Kalbimin derinliğindeki ayne-i samet hükmünde olan kalbimizin derinliğinde o muhabbetlere yer vermememiz lazım. Kalbin zahiri mevcudatla ama batını kalp Allah'a mahsus olmalı diye o ifadeyi bu manada Kur'an-ı Kerim'e de geçecek şekilde ifade ediyor ve kullanıyor. İşte insan ikindi vaktinde adeta bir hazan dönemi, bir hazan mevsimi, bir hazan haleti ruhiyesi yaşadığı vakittir. Gün ölüyor, sene batıyor, insan ölüme doğru gidiyor, kainatta kıyamete doğru yaklaşmış ve o da ölüme hazırlanıyor. Asır vaktinde ki o vakit hem güz mevsimi hazinanesini, hazinane mevsimini ve ihtiyarlık haleti mahzunanesini ve ahir zaman mevsimi elimanesini, elimane mevsimini ahir zamanın andırır ve hatırlatır. İnsana bu şeyi hatırlatıyor. Hem yevmi işlerin, günlük işlerin neticelenmesi zamanı. Günlük işler sabahtan başladı, öğlede tavan yaptı, devam etti ve artık ikindiden sonra artık günlük işler neticelenmeye ve herkes pılını pırtını toplamaya, tarladaki işler, devlet dairesindeki işler ve içtimaiyattaki işler artık yavaş yavaş bitmeye başlıyor. Yevmi işlerin neticelenmesi zamanı. Hem o günde mazhar olduğu sıhhat ve selamet ve hayırlı hizmet gibi ni'am-ı ilahiyenin bir yekûn-u azim teşkil ettiği zamanı. Sabahtan kalktım, Allah bana sıhhat verdi. Ayrıca bana iman verdi, sabah namazını kıldım. Şuur verdi Allah bana. Bununla beraber güç, kuvvet verdi, çalıştım.
Evlatlarıma, aileme, evime güzel, huzurlu bir rızık kazandım. Helal bir rızık kazandım ve evime doğru götürüyorum. Dolayısıyla bütün bunlar şükrü gerektiren durumlar. Hem gücüm var, kuvvetim var, çalışıyorum. Hem de kazandım, hem de helal olarak kazandım. Bütün bunlara da bir şükür lazım. Dolayısıyla hem gitmeye hazırlanan adeta bir manzaralar silsilesi içerisinde insan hem sabahtan çalışmış, ikindiye doğru bu manada artık işleri de tamamlamış bir vaziyette bunların da şükrünü eda etmeye gitmesi lazım. İşte Allah'ın huzuruna aciz, zayıf, fakir, nakıs, kusurlu olan ve ahirete doğru gitmeye hazırlanmaya başlaması gereken bu insan Cenab-ı Hakk'ın huzurunda yolculuğunu kolaylaştıracak ve sabahtan akşama kadar Allah'ın verdiği nimetlere karşı şükredecek bir vasıtayı namazda bulmuş oluyoruz. Hem o koca güneşin ufule meyletmesi işaretiyle, o koca güneş sabahtan şimdiye kadar günümü aydınlatan bu güneş ufule doğru, yani batmaya doğru meyletmesi işaretiyle insan bir misafir memur. Sen bu dünyada ebedi kalacak bir varlık değilsin ey insan diye çok sessiz, sedasız bir dersi her gün ikindiden sonra batmaya doğru giden güneş insana hatırlatır. Nasıl ki sabah doğdum, öğle vakti en zirveye çıktım ama şimdi batmaya doğru gidiyorum. Ey insan, sen de bir zamanlar doğmuştun. Ondan sonra gençlik kemaline ulaşmıştın. Şimdi de ihtiyarladın. Sen de benim gibi batmaya mahkumsun diye insan bir misafir memur ve her şey geçici bir karar, kararsız ve sebatsız olduğunu ilan etmek zamanıdır. Hangi zaman? İkindi zamanı. Dolayısıyla her şey bana battığını, batacağını ve batacağımı ilan ve ifade ediyor. Gün batıyor. Her senenin güzü batıyor. Ben de ihtiyarladım artık. Ben de batmaya doğru gidiyorum. Kainatta ahir zaman peygamberi geldikten ve üzerinde 1441 sene geçtikten sonra elbette bu da artık kıyamete doğru insanlığa, mahlukata, mevcudata el sallayacak bir duruma geldiğinin işaretlerini taşıyor. Böyle bir vakitte bu yolculuk hengamesinde kime sığınacağız?
Elbette beni ebedi yaşama duygusunu tatmin edecek ve bana bu dünyadan daha saadetli, daha güzel batmanın, uful etmenin ve yok olmanın, keşke demenin olmadığı, ölümün öldüğü bir yere beni götürmesi için elbette çok kudretli, çok kuvvetli bir merciye, bir makama, bir huzura ihtiyacım var. Bütün dünyaya gözümü döndürdüğüm vakit, daldırdığım vakit, aradığım vakit bu manada bana eyvallah edecek. Ben senin o hastalığını, o noksanlığını, o aczini tedavi edecek durumdayım. Dünyayı kaldırıp ahireti kuracak bir özelliğe, bir makama, bir kuvvete, kudrete sahibim diyecek hiçbir varlık göremiyorum etrafımda. Ama iman bana telkin eder ki böyle bir zat var. O da Allah'tır. Böyle bir makam var. O da Rabbindir. O da kainatın halıkı olan ve seni yoktan var eden, mahlukatı da yoktan var eden merci olan Allah'tır diye bize ne yapıyor? Bütün kainatın faniliği ve imanın inkişafı bize bunları hatırlatıyor. Şimdi ebediyeti isteyen her kim uyanık vicdanını dinlerse ebed, ebed duygusunu, sesini işitecektir kalbinin derinliğinde, vicdanın derinliğinde. Ben ebedi yaşamak istiyorum. Hatta ben değil, bütün mevcudat fıtraten ebedi yaşamak istiyor. Öyleyse ebediyeti isteyen bir ve ebed için halk olunan. Ben fani bir dünyadayım. Fani bir özelliğim var bu dünya cihetiyle ama ebedi yaşamak istiyorum hissini Allah bana vermiş. Nasıl ki gözüme görme ihtiyacı veren Allah bütün görünen alemi bunun için halk ettiği gibi. Nasıl ki işitmeyi isteyen kulağıma bütün güzel sesleri halk eden Rabbim, nasıl ki tat alma duyusundan zevk alan dilimi yaratan Allah bütün tatlarda benim için halk ettiği gibi, nasıl ki mideme de açlık duygusu vermiş Allah ve bunu da dünyayı bir nimet sofrası yaptığı gibi, aynı şekilde benim bir duygum daha var. Ebedi yaşamak istiyorum hissi ve duygusu Allah tarafından bana verilmiş mi? Evet. Elbette Allah bunu da doyuracak. Bu dünyada yok. Elbette başka bir alemde bunu Allah verecek. Bunu vicdanen de hissediyorum. Zaten semavi kitaplar, suhuflar, özellikle de Kur'an, özellikle de Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam bana ilan ediyor. Bütün semavi kitaplar da ilan ediyor. Bütün Kur'an'dan istifade eden tefsirler, hadisler, kelam ilmi ve fıkıh ilmi uzmanların kitapları ve eserleri bana bunu güzel bir şekilde anlatıyor. Demek ki Ebediyeti isteyen ve ebed için halk olunan ve ihsana karşı perestiş eden, yani güzelliğe karşı meftun olan, aşık olan ve firaktan müteellim olan ruhu insan kalkıp abdest alıp şu asır vaktinde ikindi namazını kılmak için Kadim-i Baki ve Kayyum-u Sermedi'nin dergah-ı Samedaniyesine arz-ı münacat ederek Allah'ın huzuruna Samedani makamına gidiyorsun ve münacat arz ediyorsun. Dua arz ediyorsun. Ya Rabbi beni yarattın ama ben faniyim. Fakat ben baki olmak da istiyorum. Bana bu hissi vermişsin. Ya Rabbi benim duam sana. Benim niyazım sana. Başka kimseden bunu istemem. Çünkü hepsi benim gibi acizdir. Acizim, aciz olanı istemem. Faniyim, fani olanı istemem. Ruhumu Rahman'a teslim eyledim. Gayr istemem. Şu anda ruhumu sana teslim ediyorum ya Rabbi. Ben başkasını istemem. Çünkü herkes benim gibi fani, herkes benim gibi aciz. Zevalsiz ve nihayetsiz rahmetinin, yani zevali olmayan, nihayeti ve sonu olmayan rahmetinin iltifatına iltica edip, Ya Rabbi sen rahmetine ben iltica ediyorum. Hesapsız nimetlerine karşı şükür ve hamd ederek, senin verdiğin nimetler bir gayri hesaptır. Yani sayısızdır. Yani ölçülmeyecek kadar fazladır ya Rabbi. Bunlara karşı benim hamdim azdır ama ancak sana kendi kabiliyetim ve istidadım nispetinde yapabiliyorum. Üstadımıza soruyorlar. Şu kadar nimetlere karşı bu küçük şükrümüz nasıl karşılık gelir? Üstadımız çok güzel bir yol gösteriyor bize. Külli bir niyetle, hadsiz bir itikad ile. Yani bütün mahlukat namına Ettehiyyatü lillah dediğimiz vakit bütün mahlukatın ubudiyetlerini, tesbihlerini, hamdlerini kendim namına ya Rabbi geldim sana arz ediyorum dediğimiz vakitte Cenab-ı Hak da bize bu hissi veren ve bu makamı bize layık gören Allah'ımız bütün mahlukatın ubudiyetlerini hissettiğimiz ölçüde Cenab-ı Hak bizim hissemize yazıyor. Demek ki bu kadar nimetlere karşı küçük bir dille yaptığımız hamd karşılık gelmezken külli bir niyet, hadsiz bir itikad ile inşallah Cenab-ı Hak bundan razı olur ve bütün verdiği nimetlere karşı bu şükrümüzü kafi görür. Hesapsız nimetlerine karşı şükür ve hamd ederek İzzet-i rububiyetine karşı zelilane rükûa gidip sermediyeti uluhiyetine karşı, yani uluhiyetinin ebediyetine karşı mahfiyetkârane secde ederek Yani biz Cenab-ı Hakk'ın dergahına giderken Allah, burası çok mühim, sermediyeti uluhiyet sahibi. Yani ebedi bir uluhiyet sahibi. Bundan evvel de bir tabir daha geçti. İzzet-i rubiyet. Ben Allah'ın rubiyet izzetine ve ebedi sermediyetine karşı nasıl? Öyle kuvvetli, güçlü makam sahibi olarak değil, mahfiyetkârane secde ederek, kendimi adeta o yolda yok sayarak, adeta kendim nefsi emmare cihetiyle mahvolmuş kabul ederek hakiki bir teselli kalp, yani Allah'ın huzurunda mahfiyetle secde etmek hakiki bir kalp tesellisi. Yani kalbim teselli buluyor. Ben faniyim ama baki olan bir zat bana nihayetsiz şefkatiyle yakın. Nihayetsiz rahmetiyle yakın. İstediğim ve muhtaç olduğum ebediyeti vermeye kadir. O kalbi ne yapıyor? Teselli ettiriyor. Bir rahat ruh bulup, ruhumun da rahat bulmasına vesile olup, huzuru kibriyasında, o büyük huzurunda kemerbeste-i ubudiyet olmak demek olan, tam bir ubudiyet makamına girmek demek olan asır namazını, ikindi namazını kılmak ne kadar ulvi bir vazife, ne kadar münasip bir hizmet, ne kadar yerinde bir borcu fıtrat eda etmek, yani fıtratımızın borcunu karşılamanın tam bir makamı hükmünde olmak. Ne demek? Allah her mahluka bir fıtrat vermiştir. Bir özellik vermiştir. Yani gözün fıtratı görmektir. Kulağın fıtratı işitmektir. Ondan sonra elin fıtratı tutmaktır, kaldırmaktır. Ayağın fıtratı yürümektir, koşmaktır. Kalbin fıtratı sevmektir, korkmaktır. Bütün bu manadaki hissiyatları barındıran insanın fıtratı ubudiyettir, kulluktur. Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gidip kusurlarından dolayı af dilemektir. Ondan sonra eksikliklerini Cenab-ı Hakk'a karşı arz edip Cenab-ı Hak'tan bu manada kemaliyle ona muhatap olmasını istemektir. Aczine karşı kudretini şefaatçi etmek için Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gidip rükûyla, sucutla adeta bir şeyler istemektir insanın fıtratından beklenen. Onun için burada çok güzel bir ifade kullandı. Ne kadar yerinde bir borcu fıtrat eda etmek, belki gayet hoş bir saadet elde etmek olduğunu insan olan insan bilir. İnsan olan insan anlar. Dolayısıyla insan suretinde olup ama insaniyetin nimetlerinden istifade edemeyen, Aczini anlayamayan, zaafını hissedemeyen, fakrını anlayamayan çok insanlar var. Elbette bu insanlar bir Rabbin huzuruna gideyim, ihtiyacımı karşılayacak bir kadirin, bir ganiyyi alel itlakın, bir mutlak zenginin huzuruna gideyim, ona durumu arz edeyim. Şu seyahat içerisinde olduğum ahirete doğru giderken bana ahirette de yardımcı olup ebediyeti verecek, ebed duygumu da tatmin edecek, doyuracak bir Rabbin huzuruna gideyim gibi şeylerden maalesef çok insanlar uzaktır ve bunu hissedemiyor. İşte iman bize aczimizi hissettiriyor. Biz de dua edelim, Ya Rabbi aczimizi hissettir bize. Zaafımızı hissettiriyor. Ya Rabbi zaafımızı hissettir bize. Fakrımızı iman hissettiriyor. Ya Rabbi daha da hissettir diye ta ki sen huzuruna gelip ondan sonra kemerbeste-i ubudiyet dediğimiz mutlak bir ubudiyet hali içerisinde mahfiyetle, tevazuyla rükûmu, sücudumu yapabileyim ve senin kulun olduğumun lezzetini alabileyim. Lezzetine varabileyim diye insan olan bir insan bunu anlar ve yolculuk esnasında yolculuğa hazırlanmak mecburiyetinde olan o insana, o ihtiyarlanmış olan insana, o ihtiyarlanmış olan günün ikindi vaktinde bunu hissedip ondan sonra Allah'ın huzurunda kemalle söyleyebilmeyi Allah hepimize nasip eylesin. Cenab-ı Hak ubudiyetin zevkine, ubudiyetin lezzetine, ubudiyetin güzel hislerine varabilen kullardan eylesin ve bizi kendisine hakiki kul eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma's-salavat.